Kevser suresi nedir?
Hiç kuşkusuz biz verdik sana Kevser'i, iyilik, bereket, mutluluk, güzellik, soy ve aydınlığın tükenmezini.
Tabii.
O halde sen de Rabbin için namaz kıl, dua et, göğsünü gererek dimdik dur, ellerini bağlayıp kıyam et, namazı duayı vakti girer girmez yerine getir, kavrayışını bilgi ve bilgiyle derinleştir, eti yenecek hayvan kes.
Misafirlerini ikram et. Bakın, misafirlerine ikramda bulun diyor. Venhar emrinin bütün manalarını verdim. Bunların niye bir tanesini verip de öbürleri yok sayıyorsunuz? Ne hakkınız var buna? Kur'an'ın kullandığı, Kur'an
Venhar bütün, venhar bütün bu
bak o, o kesmelerle verilen bütün manalar venharın manasıdır.
Venhar'ın, o zaman onları söyle.
Lügatler ortada.
Namaz kıl, dua et, göğsünü...
Ha fesalli o ayrı.
Ha.
Namaz kıl orada zaten var ayrıca. Ondan sonra venhar,
Namazı, namazı duayı vakti girer girmez yerine getir. Kavrayışını bilgiyle derinleştir, derinleştir.
venharın manasından biri. Evet.
Eti yenecek hayvan kes.
İkramda bulun. A, ya zaten surenin inişine bakın, sebebi Hazreti Peygamber'e soyu kesik dediler. Çocuğu öldü diye. Erkek çocuğu.
Hı hı.
Soyu kesik, ebter. O
Kuşkun olmasın ki ebter soyu kesik seni kötüleyenin ta kendisidir.
ha ta kendisidir. Şimdi diyor ki ebterlikten kurtulmak evlatla yani kelleyle olmaz. Tırnak içinde kullanıyorum. Yanlış anlamasın kimse. Çünkü Kur'an'ın temel tezi şudur. Bakın aynı kökten iki kelime kullanmış. Biri olumlu, biri olumsuz. Bir kesret, çokluk. Kur'an çoklukla övünmeyi şirk sayar. Özellikle iki şeyde çoklukla övünmek. Biri malda, biri evlatta. Nüfusun çokluğu ile övünmek Kur'an'a göre hiç tartışmasız şirktir. Şirk alametidir. Nüfusun kalitesiyle övüneceksiniz. Kur'an kalitesiz nüfusla övünmeyi reddediyor ve bundan nefret ediyor.
Nüfusun kalitelisi derken?
Ne mukayeseler, yetkin insan, yetişmiş insan. Allah ne verdiyse doğurun. Kim demiş onu sana? Kur'an öyle bir şey demiyor. İnsanın taşıyabileceği emanetleri taşıyacak insan yetiştirmek üzere doğur. Ne kadar istiyorsan doğur. Ama Allah rızkını verir. Nasıl verir rızkını?
Allah ölmeyecek kadar iki tas çorbayla karnını doyurdu. Bu şimdi Allah'ın istediği insan mı oluyor? Nüfus çokluğuyla övünmeyin diyor. Mukayeseler yapmış rakamlar vererek. Yetkin, yetişmiş, nitelikli. on kişi diyor, niteliksiz bin kişiye, bin kişiden daha kuvvetlidir. Rakamlar vererek Kur'an bu mukayeseleri yapıyor. Kur'an'ın niteliksiz nüfusa bakışını çok iyi kavramak lazım. Tam tersi anlatılmıştır halkımıza. Nitelikli nüfus. Kalabalık nüfus değil. Kur'an bunu istemiyor. Şimdi o ayrı bir bahis.
Tamam.
Bunun yerine, yani kesret, bu çokluk ve tekasürün yerine Kevser'i getirmiştir. O da aynı kökten bir kelimedir. Kevser nedir? İnsanı insan yapan ölümsüz değerlerin çokluğudur. Şimdi Kevser suresi Hazreti Peygamber'e diyor ki, biz sana evet erkek evlat bırakmadık. Erkek evladın yok. Buradan soyun yürümeyecek. Ama biz sana insanı ölümsüzleştiren en yüce değerlerin hepsini bahşettik. Esas diyor ebter bunlardan yoksun olanlardır. Evlattan yoksun olan değil. Ve Peygamberimize teselli olarak diyor ki sen Allah'a secde et, şükür olarak. Bir de insanlara ikramda bulun, bunun için hayvan kes. Bunun venharın kurbanla murbanla bir ilgisi yok. Bu kelimenin bu kelimenin kutsiyetle ilgili bir manası yok. Bu doğrudan doğruya eti yenen hayvan kesip insanlara ikramda bulunmaktır. Kurban manasında kutsiyet izafe edilen ifadeler Hac suresindeki ifadelerdir. Bunları karıştırıyorlar birbirine. Orada bir venhar emri var ya, ha o kurban ki hiç kurban kesmekle ilgisi yok verhan, venhar, venhar emrinin. Burada geniş tahlilleri var bunların. Sonuç, az önce söylediğim ve Diyanet'in de sonuçta geldiği yerdir. İsteyen hayvan kesmek yerine bunun parasını yoksula verir.